Alo.
Yapma ya. Lan abi şurada kamp için falan güzel yermiş ha. Vallahi güzel de oldu.
Gaz açınca çıkıyor hacı ya. Duralım mı şuraya?
Duralım. Deneyelim.
He?
Deneyelim.
Gaz açamadım ya.
Şurayı deneyelim.
Nasıl kaydı ha?
Yapalım ya.
Şuraya vuralım hadi.
Hacı motor acayip alıştım lan. Vallahi iyiyim bugün motorda.
Sen iyi açmaya başladın.
Ha. Alo. Acayip kesekli lan.
Vallahi.
Tele daldım direkt. Teli görmemişim.
Vallahi. Ben telin orada bir frene bastım.
Tele daldım lan.
Vallahi bir şey var mı?
Yok. Lastik patlamamıştır inşallah. <laughs> Parkur açıktı.
Parkurun orada mı bu?
He.
He. Kaygan gözükmüyor ama biliyor musun? Şurayı atlattık mı? Tamam. Anlamadım. Yapma ya. He?
Fan açık diye inerken akü bitirmiş.
Yok ya, hemen biter mi?
Bitti.
Anla. Vurduracağız.
Şimdi bitireceğiz.
<laughs> Şuraya uçurum. Şu aşağı vurduruver hemen şurada. Birinci viteste ya da ikide. Şu şeye gitmem ha. İlerisi uçurum.
Oraya da giderim kesin abi.
Yo hemen şu şeyi de alır ya. Şurada alır. Çek. Hop. Abi boşta gibi hiç şey yapmadı ki. Dön abi, terse dön. Şurada elinle bile vurdursan olur. Sen kaçak gibi bir şey vardır. Geleyim mi?
Hamit abi.
Uğraştırdı be.
Lan abi şurada kamp için falan güzel yermiş ha.
Ha.
Ne oldu?
Şiş babası.
He?
Şiş babası.
Ana o kollarım koptu.
Çok şükür kazası belası geldik ya.
Vallahi güzel de oldu.
Ha.
Yağmur da başladı başlayacak.
Çok güzel oldu. Hava çok güzeldi ya.